Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda iki çemberin e, ortak iç teğetlerini görüyorsunuz. Bunların e, bu kesişim noktalarında kalan teğet parçalarının eşit uzunlukta olduğunu göstereceğiz. Yani göstermek istediğimiz B D eşit A C oldu. Şimdi dikkat ederseniz burada bir kesişim noktası var. E. Ve biz daha önceden ispatladık. YouTube kanalımızda veya özel dersçi sitesinden aratıp bulabilirsiniz. Bir noktadan bir çembere çizilen teğetler eşit uzunluktaydı teğet parçaları. Dolayısıyla bunlar eşit olur. E noktasından sağdaki çembere çizilen teğetlerdeki bu parçalar benzer şekilde bunlar da eşit olur. E, o halde E noktasından çizilen teğetleri düşündüğümüzde bunlar eşit olduğu için doğal olarak A C eşit B D olacaktır.